Herkese iyi akşamlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Sonra sorularınızı alacağız. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Ee, bu akşamki e, derbiye hep beraber oyuncularımızla birlikte gayet iyi hazırlanmıştık. Özellikle de ilk yarı biraz daha ofansif oyuncularla maça başlayarak erken bulacağımız bir golle öne geçip e, maçı lehimize çevirmesini planlamıştık. Ama baktık ki ilk devre birazcık istediklerimiz olmadı. Hemen ikinci yarı bir müdahale yaparak oyunu dengeledik ve ele geçirdik. Üstün olan taraf, oyun üstünlüğü bizdeydi. Daha sonra baktık ki rakip takımın oyuncuları sürekli kendilerini yere atarak, özellikle ikinci yarı zaman geçirerek oyunumuzu ve hızımızı kesmeye çalıştılar. Bu konuda baktık, maçtan sonra top kırk üç dakika oyunda kalmış. Normal lig ortalamaların çok altında. Ama bunun sebebi birazcık da hakemlerimizin oyunu oynatma kısmında devam ettirmesini beklerdik. Bir de rakip takımın özellikle bazı oyuncuların her maç yaptığı gibi bu maçta sürekli kendilerini yere atarak bizim oyunumuzu kesme, kesmeyi ve yavaşlatmak için plan yapmışlar. Bu da belliydi. Sonra e, rakip takımın hocası diyor ki bir tane yüzde yüz penaltımız vermedi diyor. E, verilmedi. Biz baktık penaltıyla hiçbir alakası yok. O zaman Sacha Boey'un atılması lazım. O niye atılmadı? Torreira'nın atılması lazım ikinci sarıdan. O niye atılmadı? Daha maç başlarken bizim oyuncularımıza bu kadar kolay sarı kartlar gösterilirken rakip takıma hiçbir zaman böyle kartlar gösterilmedi. Onun için sonuçta ikinci yarı iyi mücadele ettik. Kazanmak için oyuncularım elinden gelen gayreti gösterdi. Kazanamadık. Belki çok fazla pozisyon bulamadık ama bulduğumuz pozisyonları da yeterli derecede değerlendiremediğimiz için maç sıfır sıfır berabere bitti. Biz önümüze bakıyoruz. Lig uzun soluklu, uzun bir maraton. Onun için bu akşam sıfır sıfır berabere kaldık. Kazanamıyorsak kaybetmeyeceksiniz. Sonuçta kazanmaya özellikle ikinci yarı bizim, yani Fenerbahçe futbol takımı olarak bizdik. Olmadı. Taraftarlarımıza bu akşam e, bir üç puan vermeyi çok istiyorduk. Galibiyetle bu stat'tan onların ayrılmasını çok istiyorduk. Onları mutlu etmeyi çok istiyorduk. Olmadı. İnşallah bundan sonraki maçlarda onları en iyi şekilde mutlu edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi bugünkü maç e, bir strateji, bir taktik maçı. Biraz da fizik ön plana çıktı ama kupa maçı sadece tek maç üzerinde oynanacağı için oradaki stratejiler farklı olacaktır tabii ki. Fred bizim için önemli bir oyuncumuz. Ee, önemli bir oyuncumuz olduğu için de oradaki maçta kendisine şans vereceğiz. Dediğim gibi oradaki maç tek maç üzerine olduğu için oradaki stratejimiz farklı olacak. Ya şimdi burada <laughs> tabii ki biz kazanmak için sahaya çıktık. iki puan acaba kaybettik mi, bir puan aldık mı? Bunu orta ve uzun vadede zaman gösterecek. Yani bu sonuçta altı puanlık bir maç. Bazen kazanacağız diye kaybettiğiniz zaman o da çok kötü bir, sizin için aleyhinize bir durum olabilir. Tabii ki biz bu akşam kazanmak istedik. Olmadı. Doğru, iki puan kaybettik. Kendi evimizde oynuyoruz. Sonuçta bir puan aldık. İki takım da puanları paylaştı.
Hala lideriz ve önümüze bakıyoruz. Ya bu benim kem-, tamamen kendi tercihim. Fred olmayınca oradaki sekiz numara pozisyonunda e, elimizdeki oyuncular içerisinde oraya en yatkın oyuncu İrfan. Daha önce de burada oynadığı için kendisiyle de konuştum. Yapabilirim hocam dedi. Öyle başladık. Biraz daha ofansif oyuncularla maçı kazanma üzerine ilk yarı e, söylediğim gibi erken bir golle e, maçı kopartmayı planlamıştık. Ama baktık ki biraz orada yumuşak kaldık. Hemen İsmail'i oraya alarak ikinci yarı bütün oyun üstünlüğünü ele geçirdik. İkinci topları biz aldık. Kanatta çok iyi işler yaptık. Organize ataklar geliştirdik. Dediğim gibi pozisyonlar da bulduk. Olmadı. İyi mücadele ettik ve bugün maç beraber bitti. Şimdi rakip takımın oyun planında Muslera sürekli topu tutan bir kaleci. Şimdi burada çok önemli e, küçük detaylar var. Şimdi Muslera'ya çıktığınız zaman bu sefer stoperlerin biri boş kalacak. Biz stoperleri oyunda kapatarak onları e, oynatmamaya çalıştık. İlk devre bunu zaman zaman yaptık. Bazen de yapamadık. Ama ikinci yarı tamamen tam adam adama çıktık. Bu sefer onları hiç oynatmadık. Biz istediğimiz gibi oynamaya başladık bu sefer. İsmail'in oyuna girmesiyle beraber sadece golü bulamadık ikinci yarı. Çift forvete dönmek için sizin elinizdeki oyuncuların bazılarının sizin istediğiniz gibi sahada performans göstermemesiyle alakalı. Szymański, Dzeko bugün gayet iyi performans ortaya koydular. King girdi, gayet iyi, İrfan çok iyi performans gösterirken İsmail iyi beş tane hücumcu oyuncu varken hala yani bazen de oyuncu değiştirmek için değiştireceğiz diye bir kural yok sonuçta. İyi giden bir şey varsa sonuna kadar biraz sabrettik. Son beş dakika Mişi Batshuayi'ye şans verdik. Onun için tercihimiz böyle oldu. Fred bizim için önemli bir oyuncumuz. Ee, Süper Kupa'da kendisine şans vereceğiz. Ee, oradaki maçın stratejisi farklı olacak. Bu akşamki maç daha çok uzun maçlar olduğu için kazanmayı çok istedik. Ama demin de söylediğim gibi rakip takımın oyuncularının sürekli yere yatması, özellikle ikinci yarı oyunun hızını ve bizim hızımızı durdurdular, kestiler. Bununla beraber oradaki Süper Kupa maçı tek maç üzerinde olacağı için tabii ki stratejilerimiz farklı olacak.
Başka soru arkadaşlar? Yoksa iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.